Herkese merhaba.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle Labubu açacağız. İlk olarak şöyle. Defo sen hangisini istiyorsun?
Ben Lucky istiyorum.
Ben de
Happiness'ini istiyorsun sen.
şunu istiyorum.
Happiness'ı.
Bu orijinal mi bilmiyorum ama
Değil.
Değil herhalde.
şöyle. Ya bence de değil ama. Şimdi ilk olarak şunu şuradan.
Hayır hayır, oradan değil.
Bant, bantı da var.
Şunu aç, hayır. Tamam.
Hayır hayır, şuradan direkt
Şurayı
İlk bantı
yırtarak.
aç.
açmayayım mı?
Hayır, direkt yırtarak açalım.
Bence orayı aç.
Bence ilk bant.
Tamam aç.
Bantı açsın.
Hayır, bence bant açma.
Bantıyla bir alakası yok da.
Hayır ya. Bant açarsan şimdi burası... Bence buradan aç. <laughs> Risk atma.
Açılmıyor.
Hey.
Olsun. Normalde öyle açılıyor. Parmağına devam et işte.
Dur. Benim de gördüklerim böyle açıyor da.
Orijinal olmadığı için yani. Neyse tamam.
Neyse bantı aç.
Banttan açalım.
Şöyle. Bir dakika becermeye çalışıyorum.
Hadi becerirsiniz inşallah.
Tut. Şükür.
Bizim dediğimiz daha mantıklı.
Şöyle.
Ben mor sandım.
Onu da Defne açsın bence.
Kutuyu bir göster.
Şimdi şuradan al mor.
Ben göremiyorum.
Mor bir tüy var içinde.
Şurada bir tane delik var.
Defne bak.
Ama.
Mor tüyler geliyor.
Ben de dokunarak hissetmek istiyorum.
Aa!
Bir dakika.
Mor tüyler geliyor zaten delikten.
Aa evet ya.
Bu mor bir şey.
Ya of, ben bakmadan hissedecektim.
Benim şunu istiyorum.
Niye gösteriyorsun?
Ya de. Anne mor tüy gözüküyor.
Aç.
Mor tüy mü?
Hadi.
Hadi o.
Mor geldi anne.
<laughs> Zaten moru istiyordunuz. Lucky miydi o? Luck mıydı? Neydi?
Lak mı?
Bak.
Lak galiba. Evet.
Benim becerisizlik derecem
Lak geldi.
şöyle.
Ne kadar aldınız bunu?
750.
Kutusu da böyle bir şey.
Abi kafası da dönüyor.
Böyle.
Şöyle.
Ya. Şimdi kutumuzdan bakarsak buradan lak çıktı.
Lak mı oluyor?
Hı?
Ya bana kalsa hepiniz daha iyiydi ama.
Lak ya. Yes.
Bu arada benim dediğim oldu.
Yani benim de dediğim oldu.
Yani ben çantama takacağım.
Hayır.
Evet.
Evet.
<laughs> Senin dediğin olsaydı sen takacaktın.
Hayır.
Benim dediğim olunca ben takacağım.
Ben öyle bir şey demedim.
Sen mesela happiness, hope, well, sejency.
Anne ben bunu pantolonuma takacağım.
Hayır, annem takacak. Ver bakayım.
Oo. Şöyle eli falan oynuyor. Ayağı.
Eli oynuyor mu?
Eli bilmiyorum. Yani ayağı oynuyor.
Böyle bir şey.
Eli de oynuyor mesela. Eli de oynuyor. Yok, oynamıyor galiba.
Eli oynamıyor zaten.
O zaman terste duruyor şu anda bu.
Ayça ne yapıyorsun?
Aa, ışıklıymış bu.
Neyse böyleydi.
Evet. Yeni fark ettim.
Lak çıktı.
Görüşürüz. Geçti.